Başlayalım mı arkadaşlar? Teşkilatımızın değerli üyeleri, değerli misafirler, değerli basın mensupları, basın toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimlerinin aday adaylığı sürecinde İl Başkanlığımıza başvuruda bulunan Hakan Dilek Beyefendi'nin başvurusunu ve e, başvuruya ilişkin basın açıklamasını yapmak üzere toplanmış bulunmaktayız. Kendisine şimdiden bu süreçte başarılar diliyorum. İlimiz, ülkemiz, vatanımız ve milletimiz için inşallah seçimler hayırlara vesile olur. Cumhurbaşkanımızı tekrar Cumhurbaşkanı olarak en yüksek oyla seçtirmek için elimizden geleni yapacağız. E, bu süreçte aday adaylarımız, teşkilatımız e, el ele kol kola birlikte hareket edecektir. Buna güvenimiz tamdır. İnşallah Allah bu yolda e, Hakan Bey'e ve e, diğer aday adayları arkadaşlarımız, arkadaşlarımıza yardımcı olsun. E, ben kendisine şimdiden başarılar diliyorum. Aday adaylığı da hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Sayın Başkanım, değerli basın mensupları, bizi bu yolda e, yalnız bırakmayan değerli konuklar, hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Türkiye Yüzyıl Destanı'nı yazmak üzere yola çıkan Cumhurbaşkanı Sayın Tayyip Erdoğan önderliğinde yürütülen bu kutlu davaya e, beraber olmak için biz de adaylığımızı burada açıklamak için buradayız. Allah'ın e, yirmi yıldır, yirmi yıldan fazladır ülkemize e, gösterdiği hizmetlerden AK Parti hükümetine de teşekkür ediyorum. Ben, ben de bir AK Parti üyesi olaraktan Cumhurbaşkanımız iki bin yirmi üç yılındaki e, hedefinde yer almak için buradayız. Hepinize teşekkür ediyorum. Ben sanayide yetişen bir e, kardeşinizin, evladının, çoğunun da e, dostuyum. Burada hizmette sınır olmadan inşallah bu kutlu davada beraber hareket etmeyi düşünüyorum. Bizden beraber çalışacak tüm adaylara da teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Hayırlı uğurlu olsun abi. Allah mahcup etmesin. Başarılar dileriz. Hepinize teşekkür ederiz. Hayırlı günler.
Aynı yoldan geçmişiz biz, aynı sudan içmişiz biz. Aynı yoldan geçmişiz biz, aynı sudan içmişiz biz. Yazımız bir, kışımız bir, aynı dağın yeliyiz biz. Yazımız bir, kışımız bir, aynı dağın yeliyiz biz. Şarkılar.